Şimdi 2024 yılı başarılı kadın siyasetçi diyoruz. Doğru değil mi? Buradayız. Diyoruz ki akademik başarılarıyla olduğu kadar siyasi alandaki özverili çalışmalarıyla da dikkat çeken bir isim. Genç yaşta başlayan kariyerle hem bilim hem de siyaset dünyasında örnek olmayı başaran biri. TÜBİTAK ödüllerine aday gösterilmiş, bilim doktoru ünvanlı, Almanca, İngilizce ve İtalyanca dillerine hakim biri. Üniversite yıllarından itibaren siyasetin her kademesinde aktif görev almış, son 10 yıldır ise sürdürdüğü siyasi çalışmalarıyla halkın gönlünde taht kuran biri. Bilge, deneyim ve azmiyle siyasette fark yaratan bir isim olan Doktor Seher Canerler'i alkışlarınızla ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Tebrik ederiz.
Çok teşekkürler ve bu ödülü de benim çok kıymet verdiğim, çok değer verdiğim bir iş adamımız sevgili Bahadır Şenocak Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye rica ediyorum. Ödülünü vermek üzere güçlü bir alkış rica ediyorum. Ödülünü alacağız. Orada ne güzel oturuyordu rahat rahat. İşte nasıl geleyim, nasıl vereyim diye beni kırmadı. Sonra bunun hesabını bana sorar. O ayrı konu. <laughs> Buyurun. Buyurun, buyurun. <laughs> Kulağıma bile neler söylüyor neler. Peki, buyurun, bir şey söylemek ister misiniz? Çok teşekkürler.
İyi akşamlar. Gündem Buca ailesine ve kıymetli jüri heyetimize teveccühlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımla çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.